Bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Kaç defa tevhid, kelime-i tevhid olacak? Beş. Beş tane kelime-i tevhid saydı. Şimdi bak. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. Bir. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Beşi bulduk mu? Beşinde de la ilahe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkadaş, zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar. Gram kadar. Sonra bu hadis-i şerif İmam-ı Nesai Sünen-i Kübra'da zikrediyor. Kimse buna toz konduramaz. İmam Cezeri El-Hüsnül Hasin'de zikrediyor. Öyle hurafe, murafe diyenlerin alnını karıştırırım. Her kim bu beş kelimeyi tevhidi bir gün veya gecede veya bir ayın içinde okursa, okuduğu gün ölürse veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse, ya okuduğu ayın içinde ölürse, günahları affedilmiş olarak ölür. Günahsız ölür.